Bir Karadeniz videosundan daha merhabalar. Şu anda Trabzon sınırlarındayım ama bugün için günübirlik bir tur aldım. Trabzon'dan Giresun ve Ordu'ya giden, hem Giresun'un güzelliklerini gezeceğiz hem de Ordu merkezde birkaç saat geçireceğiz. Aylardan Nisan şu anda. Kapalı bir hava var Karadeniz'de. Yukarılarda sisle karşılaşabiliriz.
Görmüş olduğunuz kayıp geçiyor. Yol boyunca
Evet, turun ilk durağı olarak şu anda Kuzalan Tabiat Parkı'ndayız Giresun'da. Muhtemelen sesim net gelmiyordur suyun sesinden dolayı. Evet, gezimizin ikinci durağı arkamda gördüğünüz Mavi Göl. Ama maalesef şu an mevsimden dolayı mavi değil. Giresun'un meşhur Mavi Gölü. Yani Nisan ayında geldim ben. Yağmur sularından dolayı, kar sularından dolayı daha doğrusu bu şekildeymiş şu an. Evet, gezinin üçüncü durağı olarak Göksu Travertenlerine geldik. Buraya giriş için 70 lira bir ücret ödedik. Evet, buraya ayakkabıyla giremiyorsunuz tabii ki. Pamukkale gibi ayakkabınızı, çorabınızı çıkararak girebiliyorsunuz. Böyle doğal travertenler olduğu söyleniyor. Tabii Pamukkale bekleyemezsiniz.
Ama suyun rengi asıl güzel olan mavi şeklinde. Öyle çok büyük bir yer değil ama güzel. Suyun renginin mavi olması falan güzel. Ama maalesef arkamdaki evler tabii manzarayı bozmuş. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir de şimdi gidersiniz yemek falan beğenmezsiniz, ben sizle uğraşamam.
Evet, gezerken arada böyle talihsizlikler olabiliyor diyelim. <laughs> Kümbet'e çıktık, meşhur Kümbet Yaylası'na. Bir saat sürdü yol araçla. Fakat yayla full sisle kaplı olduğu için manzarayı göremedik. Ve gayet de soğuk bir hava var. Geri dönüyoruz. Ordu'ya doğru gideceğiz. Şöyle aralarda da az da olsa kar da var. Evet, Giresun'dan aşağı indik. Şimdi Ordu'dayız. Ordu sahildeyim. Şöyle teleferik çalışıyor. Yukarısı Boztepe.
Ordu sahilde yürüyorum. Meşhur pidecide meydanda güzel bir pide yedim. Sonrasında Fidangör Sokak denilen yerde biraz yürüyüş yaptım. Ordu'nun alışveriş dükkanlarının olduğu yenilenmiş bir cadde. Şu anda Ordu sahildeyim. Taşbaşı Kilisesi'ne doğru yürüyorum ama muhtemelen saat akşam 5'i geçtiği için kilise kapanmış durumda. Ama dışarıdan görmeye çalışacağım. Sonrasında merkeze dönerek teleferiğe bineceğim ve Boztepe'ye doğru çıkacağım. Evet, şu anda tarihi Taşbaşı Kilisesi'nin olduğu yerdeyim. Burası 1853 yılında inşa edilen eski bir Rum Ortodoks Kilisesi ve aynı zamanda uzun yıllar cezaevi olarak kullanılmış. Şu anda ise daha çok sergilere ev sahipliği yapıyormuş. Evet, Taşbaşı Kilisesi'nin yanında çok güzel konaklar var. Evet, kilisenin bahçesine girebildim. Ama dediğim gibi saat 5'i geçtiği için kilisenin içerisi kapalı. Tur bize 2,5 saat verdi. Şu an 1,5 saatini yedim. Bir saatim kaldı. Bu bir saatte de teleferikle Boztepe'ye çıkmaya çalışacağım. Evet, şimdi buradan teleferiğe bineceğim ve Boztepe'ye çıkacağım. Evet, şu anda teleferiğe bindim ve Boztepe'ye çıkıyorum. Şöyle kabinde sadece ben varım. <laughs> Şöyle bir kart aldım. Gidiş dönüş ücret 150 liraydı.
Şu an tamamen sislerin içinde kaldım teleferikte. Yukarı doğru çıkıyoruz. Görüntü bu. Ordu falan gözükmüyor. <laughs> Bugün herhalde gezi için şanssız bir gündü. Sis kapladı. Şu an Ordu gözükmüyor maalesef. Bu manzarayı göremiyorum. Aslında bu Boztepe'de Türkiye'de bir ilk olan dağ kızağı var. Aslında denemek istiyordum ama maalesef hem saat 7'den sonra çalışmıyormuş, hem de zaten şu siste hiçbir şey yapılamaz. Şu an Ordu Boztepe'deyim. Bu günübirlik turun son noktası benim için. Birazdan aşağı geri ineceğim ve tur arabasıyla Trabzon'a dönüş yolculuğumuz başlayacak. Turu şöyle özetleyeyim. Nisan 2025 itibariyle Giresun Ordu Double Tour diye geçen tura Trabzon'dan 900 TL verdim. Aslında ben turlara katılmayı çok sevmiyorum ama arada böyle günübirlik turlar iyi olabiliyor çünkü araçsız çıkamayacağınız yerlere bu turlar sayesinde çıkabiliyorsunuz. Eğer Karadeniz tarafına gelip vaktiniz kısıtlıysa daha çok tabi yaylalar için Rize taraflarına gitmenizi öneririm. Ben oraya gittiğim için daha önceden bugün Ordu ve Giresun'u keşfettim. Evet, Boztepe'de böyle hem yemek yiyebileceğiniz restoranlar hem de hediyelik eşyalar alabileceğiniz yerler var. Tabii şu an akşam vakti olduğu için ben kapanışa denk geldim.